Herkese merhaba. Ben Gizem Büyükduran ve bugün sizlerle yine kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir süredir bildiğiniz üzere aranızda değildim. Ee, biraz sağlık problemleri, biraz işsel yoğunluk derken video çekememiştim. Ve yine aynı şekilde şirketlerin e, mali sağlığını, finansal sağlığını kanalım üzerinden birlikte inceleyip görmeye devam ediyor olacağız. Ve geriye dönüşümüzü Koroplast'ın halka arzıyla, bu halka arzı inceleyerek kutlayalım derim. Ee, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Temmuz tarihlerinde halka arz için fiyat toplaması, gerçek, talep toplaması gerçekleşecek. Fiyat dört lira altmış sekiz kuruş. Sabit fiyatta talep toplama yapılacak ve e, oransal dağıtım olarak gerçekleşecek. O halde müsaadelerinizle ekranıma e, hemen fiyat tespit raporunu yansıtıyorum. Merak edenler için Koroplast'ın kendi web sitesindeyim ve fiyat tespit raporu var otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihli. E, Yapı Kredi Yatırım tarafından hazırlanmış bir fiyat tespit raporu. E, şöyle bir bakıyoruz. Şirketin genel bilgilerine baktığımız zaman kırk seneyi bulan köklü geçmişinden söz ediliyor. Yine aynı şekilde web sitesi üzerinden yatırımcı ilişkileri kısmından da inceleyebilirsiniz. E, Koroplast ve alt markası İdeal'in yanı sıra indirim marketlerine ve perakendecilere yönelik olarak da market markasıyla da hizmet vermekte. Şirketin tarihçesine baktığımızda bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Yıldız Ambalaj Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi unvanıyla kuruluyor ve Beylikdüzü'nde üretim tesisini açıyor. Türkiye'de ilk fırın torbası üretimine başlayan ve aynı zamanda Türkiye'deki ilk geri dönüşümlü çöp torbasının üretimiyle e, ilk pişirme kağıdı üretimine başlayan firma olarak da öne çıkıyor. E, firmanın hissedarlık yapısına baktığımız zaman firmadaki tek pay sahibi Korozo ve paylarının tamamına sahip. Korozo'nun sermayesinin yüzde seksen beşine tekabül eden payları e, yine Türkiye'ye özgülenmiş bir yatırım fonu e, tarafından kontrol edilen bir yere ait. Ve e, ürünlere baktığımız zaman çöp torbaları, saklama ürünleri, pişirme ürünleri, temizlik ürünleri gibi ürün segmentinin oldukça e, çeşitli olduğunu görüyoruz. Ürün segmentleri içerisinde çöp torbaları e, Koroplast'ın cirosunun en yüksek e, payını oluşturuyor. Yine şöyle baktığımızda e, üretimle alakalı olarak da rakamları da görmeniz mümkün.
Şimdi şirketin özet mali durumuna bakacağım. Dönen varlıklarında bir artış görüyorum. Dönen varlıklarında artan bir satış tutarına bağlı olarak bir artış olduğu ifade edilmiş durumda. Duran varlıklarında da bir artış var. Şimdi şirketin hem dönen varlıklarının hem duran varlıklarının artmasını olumlu buluyoruz. Ee, ki şirket bir şekilde ne kadar varlıkları varsa o kadar güçlüdür demek yüzde yüz doğru bir tanım değil. Tabii ki öz sermaye faktörü de oldukça önemli. Ama şöyle baktığım zaman şirketin kısa vadeli e, yükümlülüklerinde de bir artış görüyorum ve keza uzun vadeli yükümlülükleri de var. Uzun vadeli yükümlülüklerin e, bir kredi olması çok muhtemel. Yine öz kaynaklarında da bakın bir artış söz konusu otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde baktığımız zaman. Şirketin toplam varlıklarının yüzde yetmişi dönem varlıklarından oluşuyor. Bu e, oldukça olumlu bir sinyal. Ve yine baktığımız zaman yükümlülüklerinin büyük bölümü finansal borçlar ve ticari borçlardan oluşmakta. Bu zaten biraz daha aslında klasik bir cümle. Şimdi şirketin iki bin yirmi bir yılında öz kaynaklarda meydana gelen artışın temel nedeni de şirketin sermayesinin e, bakın iki bin yirmi bir yılında yetmiş bin Türk lirasından yüz elli, e, yüz elli milyona çıkartılması olarak görünüyor. Ve bu sermaye artışındaki kaynakta olağanüstü yedekler ve nakit çıkartılması. E, güzel, nakdi sermaye artışına gittiyse tabii ki bunun vergisel olarak da bir avantajı var. Vergisel avantajından da faydalanmıştır demek mümkün. Şirketin özet finansallarında yine hasılata baktığımız zaman hasılat artıyor. Satışlara paralel olarak satışların maliyetinde bir artış var ve bu da brüt kârda bir artışa söz konusu olarak yol açmış durumda. E, gider yönetimine baktığımız zaman şirketin dengeli, gelir yönetimine göre yine aynı şekilde dengeli bir e, gider yönetimi olduğunu söylemek mümkün. E, hasılattaki artışın tabii ki birçok başlıca nedenleri olabilir. E, ama hasılatta her şeyin en azından e, finansal tablolarda görünen kısmıyla olumlu gittiğini söylemek mümkün. Şirketin yine sektörel bilgileri var. Ee, şöyle biraz daha. Sonra yine biliyorsunuz bu fiyat tespit raporlarında halka arza açılış fiyatı, talep toplama fiyatı acaba az mı çok mu, uygun mu diye bir kısım oluyor. E, nominal sermaye tutarına baktığımız zaman yüz elli milyon ve değerleme yöntemleri kullanılıyor. İşte burada en azından kullanılan indirgenmiş nakit akımları e, yöntemiyle piyasa çarpan analizi kullanılmış. Ardından bir iskonto oranı elde ediliyor. Halka arz iskonto oranı yüzde yirmi beş. Halka arz iskontolu piyasa değeri var. yedi yüz iki milyon. E, halka arz fiyatı da dört lira altmış sekiz e, Türk lirası olarak hesaplandığını söylemek mümkün.
Ee, şimdi bir de şirketin hemen şöyle kısa bir araştırmayla izahnamesinden e, bakmak lazım. Şöyle bir paylaşımı durdur diyeyim. E, izahnamesinde yer alan açıklama, şirket halka arz gelirlerini nasıl e, kullanmayı planlıyor? Buna da hemen bir bakalım. Evet ve onu da buldum. O da şu şekilde: şirket halka arzdan elde edeceği gelirin tamamını, yüzde yüzünü kredilere kullanacak. Şirketin dövizli kredileri var ve e, iki bin on yedi tarihli kredi sözleşmesi e, ilk kullan, kullandırım tutarı olan belli bir e, döviz değerindeki kredi var. Ve aynı zamanda yine otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihi itibariyle geriye kalan mevcut risk tutarı olan bir tutarda da kredi borcun tamamının ödenmesi amacıyla kullanılıyor, kullanılması planlanıyor. Eğer bir tutar artarsa da onu da işletme sermayesi olarak kullanabilecektir diye halka arzında izahnamesinde geçen bir ifade söz konusu. O zaman şöyle toparlayabiliriz. Şirketin e, halka arzına dair talep toplama tarihleri yirmi, yirmi bir, yirmi iki Temmuz olacak. E, sabit fiyat olacak dört lira altmış sekiz kuruş. Oransal dağıtım gerçekleşecek, eşit dağıtım değil. Ve şirket halka arz gelirlerini de e, döviz cinsinden kredilerini e, kapatmak amacıyla kullanacak. Eğer bir tutarda artış olursa da onu da net işletme sermayesi olarak, e, özür dilerim, net işletme sermayesi değil, işletme sermayesi olarak kullanacağına dair ibareler mevcut. Katılıp katılmamak size kalmış. Yeniden yeni bir halka arz videosuyla sizlerle yeniden olabildiğim için son derece mutluyum. Yeni abone olanlar tekrar hoş geldiler ve bir sonraki videolarda görüşene dek sağlıkla, sevgiyle kalın.